Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları A Y T Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda doksan dokuz nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. A ve B birer gerçel sayıymış. Diyor ki buna göre, dur biraz kenara kayayım. <laughs> A artı B toplamı nedir diyor. Gençler, gençler, gençler. X'e eksi iki yazdım, payda sıfır oldu. O zaman kusura bakmayın, üst tarafında sıfır olması lazım. Evet, X'e iki yazar mısınız? Hocam X'e iki yazdım, payda sıfır oluyor. Ah, eksi iki yazalım daha doğrusu. <laughs> iki değil, eksi iki. Eksi ikinin karesi dört. Ee, artı altı, eksi on. Aa, sıfır oldu. <laughs> Zaten sıfır olacağı belliydi. Ben hemen gördüm. iki dedim, özür dilerim. Eksi iki. Bakın eksi iki. Tamam. O zaman üst tarafın da sıfır olması lazım. sıfır bölü sıfırdan korkmayın arkadaşlar. sıfır bölü sıfırın sonucu var. Ama sadeleştirdikten sonra. Ben dedim ki x'e e, eksi iki yazalım. Üst tarafı sıfıra eşitleyelim. Yani dört eksi iki a artı otuz iki sıfırdan eksi iki a'yı sağ tarafa atalım. iki a eşittir otuz altıdan a'yı ne buldum? A'yı on sekiz buldum. Demek ki a on sekizmiş. A'ya on sekiz yazalım. <laughs> Limit. X giderken eksi ikiye a'ya on sekiz yazdık, yazdık değil mi? Evet. Çarpımları otuz iki, toplamları on sekiz olan on altıya iki yok mu? Yani x artı on altı, x artı iki bölü. Şu da çarpımları eksi on, toplamları eksi üçü veren eksi beşe artı iki. Yani x eksi beşe x artı iki. Hocam x artı iki, x artı ikiyi götürdü. Şimdi x yerine eksi iki yazalım. on dört bölü eksi iki yazmıştım. Eksi yedi. Yani eksi iki. İşte sonucumuz B'ydi ya. B de eksi ikidir. Gençler soru bitti. <laughs> B eksi iki. A on sekiz. Benden bunların toplamını istiyor. Cevap on altı, soru bitmiştir. Nasıl? Müthiş. Şimdi x yerine iki pi, yani üç yüz altmışa soldan yanaş demiş. Önce bir x yerine biz bir e, önce bunları bir düzenleyelim arkadaşlar. <laughs> Yani bunları önce bir düzenlememiz lazım. Kosinüs <coughs> pi bölü ikiden e, arkadaşlar burası yokmuş gibi burayı düzenliyorsunuz. Tamam? Yani yokmuş gibi. Bizim ilk baştaki trigonometrik bilgilere göre. Hocam pi bölü ikide isim değişir miydi? Değişirdi kardeşim. Bir açı çıktı ama hocam üç yüz altmışa diyor. Hayır kardeşim. Şu dönüşümlerde sanki açı dar açıymış gibi her zaman düşünüyorsunuz. Ama her zaman. Hocam e, doksandan bir açı çıktı birinci bölge. Birinci bölgede kosinüs artıdır. Artı isim değişir sinüs x. Tamam. Artı. İkinci bölge kendi bölgesi isim değişmez. Pi'lerde isim değişmez. Hocam sinüs x bölü tanjant x. Üst taraf iki sin x.
Bölü tanjant yerine de sin x bölü cos x yazdım. Sin x sin x'i götürdü. Ters çevirip çarptım. iki tane cos x çıktı. Tamam. Şimdi iki cos x'i bulduk mu? Şimdi ne yaz diyordu? üç yüz altmış yaz diyordu. Kardeşim kosinüs üç yüz altmış zaten birdir. iki ile çarpınca sonuç kaç olur? Hocam iki olur. Nerede iki? iki gitmiş. <laughs> Edirne cevap ikidir. Soru bitmiştir. Tamam. <laughs> Mantık bu. Olay bu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Haydi. Vay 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 vay. Diyor ki yalnız bir noktada süreksiz olduğuna göre. Hmm, o zaman x'e bir, x'e bir yazdığım zaman bunların birbirine eşit olmaması lazım. X'e bir, x'e bir yazar mısınız? Ve bunlar birbirine eşit olmayacak. Çünkü bir noktada süreksizim dediğine göre süreksiz olduğu nokta bu. O zaman bir yazdığım zaman eşit çıkmayacak. Her yerde sürekliyim deseydi o zaman bir yazdığın zaman eşit olması lazımdır. Tamam. X'e bir yazalım. Yani a eksi birin karesi eksi dört a. X'e bir yazıyorsunuz ya, artı dört eşit değildir. Eşit değildir. Eşit değildir. Eşit değildir. Ah, eşit değildir. X'e bir yazdık. Eksi a kare artı a eksi bir. Bitti. E, açılım yapalım. A kare. E, birinci ikinci çarpımı iki katı. Eksi iki a. Eksi dört a da burada var. Eksi altı a. Artı bir. dört de burada var. Artı beş. Eşittir. Eksi a kare artı a eksi bir. Hepsini sol tarafa atalım. iki a kare. Eksi yedi a artı altı sıfırdan çarpanlarını ayıralım. iki a'ya a. Şunu arkadaşlar nasıl yazabiliriz? Ee, ikiye üç diye yazalım. Daha mantıklı. Şurası iki, şurası üç. Evet, içler dışlar çarpımı yap. Ortayı veriyor mu? Veriyor hocam. Sıfıra eşitle, sıfıra eşitle. Hani bunlar bir de eşit değildir aslında. <laughs> Sıfıra eşit olmayacak, tamam mı? <laughs> Hani dedik ya bunlar birbirine eşit olmayacak. <laughs> Sıfıra eşit diyorum. Yani a eşit değildir üç bölü iki, a eşit değildir ikiye. Bitti. Ne diyor? A hangisini alamaz? Valla üç bölü ikiyi alamaz, ikiyi alamaz. Daha doğrusu üç bölü ikiyi alır, ikiyi de alır. Hangisini alamaz? biri alamaz. Çünkü bir yazdığınız zaman arkadaşlar bunlar birbirine eşit oluyor.
A gerçel sayısını hangisini alamaz? Görüyorsunuz arkadaşlar hangisini alamayacağını. üç bölü iki alamaz, iki alamaz. üç bölü iki alamaz, iki alamaz. biri alabilir canım. Cevap iki üç yani Ceyhan, soru bitmiştir. Nasıl? Muhteşem bir soru ve çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Haydi. En büyük dereceli terimin katsayısı bir olan ikinci dereceden Px polinomu. Gençler benim Px polinomum bir çarpı. Çünkü baş katsayısı birmiş. X eksi dört ile de bölünebiliyormuş. O zaman bir çarpanımız x eksi dört, diğer çarpanımız da x artı m olsun. Bilmiyorum ki hani ikinci dereceden denklem ya. Hadi limit x giderken beşe. Ne demiş? Px artı bir. Arkadaşlar x yerine x artı bir yazar mısınız? Şurası x eksi üç olur. X yerine x artı bir yazar mısınız? X artı m artı bir bölü x eksi beş. Bu ifade eşittir m'e. X'e beş yazmamı istiyordu. Tamam, x'e beş yazdım, payda sıfır oldu. O zaman üst tarafında sıfır olması lazım. E bu sıfır olmaz. O zaman sıfır olan yer burası arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın kırmızı kalemi alıyorum. X yerine beş yazdım. Payda sıfır oldu. O zaman üst taraftan da birinin sıfır olması lazım. E bunun sıfır olması imkansız. O zaman sıfır olan yer neresidir? A burasıdır. Soru bitti. Ben m demişim ya, zaten eşittir m demiş. Özür özür. Şuraya bir a diyelim. Karışmasın, maksat eşittir m demiş ya. Şuraya a diyelim, daha mantıklı. Hadi demek burası sıfır olacakmış. E, x'e beş yazıp sıfıra eşitleyince, x'e beş yazıp sıfıra eşitleyince demek burası neymiş arkadaşlar? Eksi altıymış. Hani toplamı beş, eksi beş olsun. Hani ee, <laughs> şöyle bir şey. E, a'mız eksi altı olsun ki x'e beş yazın, üst taraf sıfır olsun. Tamam. Adam m'i istemiyor. Px polinomunun katsayıları toplamını istiyor. Sen a'ya eksi altı dedin mi kardeşim? Evet. Adam benden P biri istiyor. Ha, m'i de isteyebilir. Bunlar birbirini götürdü. Hani x eksi beşe x eksi beş, x'e beş yazdım. M de buradan iki çıktı, bilginiz olsun. Ama adam m istemiyor. P bir istiyor. Hadi x yerine bir yazdım. birden dört çıktı. Eksi üç. birden altı çıktı. Eksi beş. Çarptım on beş. Var mı şıklarda? Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Ne diyor? Değeri kaçtır diyor. X ikiye sağdan yanaş. Tamam, direkt x yerine iki yazalım arkadaşlar. Çünkü mutlak değer ya hepsi. Yani sorun yok. Paydayı sıfıra eşitlediği zaman hani sağın solun önemi vardır da kritik noktalarda. E burada iki yazabilirsiniz. Sorun değil. X'e iki yazdım. Şurası ne oldu arkadaşlar? Eksi bir dışarıya bir diye çıktı. X'e iki yazmıştık. birden iki çıktı. Eksi bir. bir ile topladım sıfır. Aa, şurası komple arkadaşlar sıfır oldu. Güzel. Geldik sağ tarafa. X'e iki yazdım. ikinin karesi dört. altı çıktı. Eksi iki mutlak değerin dışına iki diye çıktı. E tamam, sıfır ile ikinin toplamı neye eşittir? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir.
Vay vay vay. Alfa giderken teta'ya diyor. Yani şu alfa giderken teta'ya, yani alfa yerine teta yazacağım. Ah, A yazdık. Maksat bu iki açının birbirine eşit olduğunu biliyorum. Burası doksan, şurası doksan. Alfanın e, teta'nın karşısında L var, teta'nın karşısında iki L var. Aa, şey bire iki oranı. O zaman ben burası üç kök üç ise şurası L kök üç, şurası da iki e, kök üç L. Hani bire iki oranı var ya. L, L kök üç, şurası iki L mi olur? Evet, Pisagor bağıntısından. Şurası ne olur arkadaşlar? Ee, <laughs> ne olur arkadaşlar? Ee, otuz şey teta'nın karşısındakinin e, iki katı, şunun iki katı, şurası da dört L olur. Süper. Hani dedik ya bire iki oranı var. Güzel. E, soru bitti. Benden ne istiyorsun sen? Diyor ki f fonksiyonunun e, tanımı neymiş? Halat uzunluklarının toplamıymış. Şu da arkadaşlar bizim halatımız. Nereden anlıyoruz? Diyor ki bu direkleri desteklemek için aralarında bir P noktasından e, seçilerek, şu P noktasından bahsediyor. Her iki direğe tepe noktasından halatlar bağlanacak. Ve fx fonksiyonu da f e, alfa fonksiyonu da halatların uzunluklarını veriyormuş. E, halatın uzunluğunu burada veren arkadaşlar kimdir? Bak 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 bak. altı, altı L. Var mı çıkardı altı L? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu. Diyor ki her x gerçel sayısı tam sayı ise kendisine. Ya mesela diyelim ki f beş beştir. f iki ikidir. f on ondur. Tamam. Kendisine götürüyormuş. Ama diyor eğer değilse, tam sayı değilse mesela f üç bölü iki. E üç bölü ikinin arkadaşlar kaç olduğunu biliyoruz? bir buçuk. Kendisinden küçük en büyük tam sayı eşliyor. E bir buçuktan küçük en büyük tam sayı birdir. Mesela f eksi on bölü üç. Eksi on bölü üç eksi üç küsür gibi bir şey. Ondan küçük en büyük tam sayı e, eksi dört. Tamam. <laughs> Mantığı bu. Hocam f beşin solu deseydi. E dört. Niye? Arkadaşlar beşin solu diyorum, bakın dikkat edin. Solu beşten küçüktür. Yani dört virgül dokuz yüz doksan dokuz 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 gibi bir şey. E tamam da tam sayı değil. E, dört virgül dokuz yüz doksan dokuz dokuz dokuzdan küçük en büyük tam sayı dörttür. Ah, dört. Ama bu f beşin sağı olsaydı cevap beş olurdu. Evet. Gençler beşin sağı demek beş virgül sıfır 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 bir.
E beş virgül sıfır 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 birden küçük en büyük tam sayı tabii ki beştir. Olay anlaşıldı mı? Mantık bu, olay bu. Şimdi geldik bunları yazmaya. bir bölü iki yaz diyor. Hadi yazalım. F. bir bölü ikiden üç çıktı. Hmm, eksi beş bölü iki. Bölü. bir bölü dört yazalım. Yani bir bölü iki yazıyorum da karesini al-, almışız ya. bir bölü dört oldu burası. Tamam. O da f e, yedi bölü dört. Güzel. Arkadaşlar sağın solun önemi yok. Çünkü bunlar kesirli ya. Kesirli olduğu için şimdi tam sayılarda tabii ki sağın solun önemi var. Ama kesirlerde ah şurası arkadaşlar demişim ki beş nokta beş. İster sağ olsun ister sol olsun. Kardeşim beş nokta beşten küçük en büyük tam sayı değeri beştir. Bitti. Tamam. Şu eksi ne? iki buçuk. iki buçuktan küçük en büyük tam sayı değer üçtür. Şu ne? bir küsür. bir küsürden küçük en büyük tam sayı değer nedir? birdir. Eksi üçü bire bölün. Cevap eksi üçtür. Soru bitmiştir. Nasıl? Muhteşem. Haydi. Pi bölü sekiz yazalım. Hocam yazalım. E hadi yazalım. Sinüs pi bölü sekizi iki ile çarptım. Pi bölü dört mü oldu? Yani kırk beş. Bölü. Ee, pi bölü sekiz yazıyordum. Ee, üç pi bölü sekiz, pi bölü sekiz daha dört pi bölü sekiz. Yani pi bölü iki. Sinüs pi bölü iki. Süper. Gençler sinüs pi bölü iki sinüs doksan birdir. Kosinüs, e, sinüs kırk beş de kök iki bölü ikidir. Kök iki bölü ikiyi bire bölünce cevap kök iki bölü ikidir. Ceyhan soru bitmiştir. Tamam. Şimdi bize bir grafik verilmiş. Fx'in grafiği. Bundan bunun toplamını istiyor. Yani limit x giderken eksi bire sağdan f mutlak değer x. Önce bunu bulalım. Gençler şurası bizim eksi bir olsun. Eksi birin sağı neresi? Eksi birin sağı hocam şurada bir yerde. Yani eksi sıfır virgül dokuz yüz doksan dokuz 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 gibi bir şey. Evet, eksi birin sağı diyorum. Bak solu demiyorum. Eksi sıfır virgül dokuz yüz doksan dokuz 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 mutlak değeri burası ne olur? E, artı olacak burası. Hani mutlak değeri ya. Yani sıfır virgül dokuz yüz doksan dokuz dokuz dokuz. Aa, bu birin solu oldu. Dananın F birin solu. <laughs> Soru bitti. Birin solunu hemen bulalım. Birin aa, sağı da solu da aynı yere gidiyormuş. iki. <laughs> Burayı iki buldum. Uuu, keşke farklı çıksaydı. Şimdi geldik ikincisine. Eksi birin solu. Gençler eksi birin aa, a, solu. Nereye gidiyor? bire. E, komplesinin mutlak değeri e, yine birdir. Yani şurayı da bir buldum. Tamam. Arkadaşlar eksi birin solu birdir. E, mutlak değeri yine birdir. <laughs> Değişen bir şey yok ki. E, burasında iki bulmuştuk hani. Toplamı da üçtür. Var mı şıklarda? Cevap Edirne soru bitmiştir. Tamam.
X giderken sıfıra dikkat ettin de sıfır bölü sıfır bu. Ve diyor ki x'in katsayıları oranı bana cevabı verir. X'e bir yazın, sıfır bölü sıfır çıkıyor. Evet, x'e bir yazar mısınız? O zaman x'in katsayıları oranı beni çözüme götürür. Şimdi bir dakikanızı alıyorum. Önce bunu bir düzenleyeceğiz. Şu sinüs iki x eksi ikinin karesi bölü. Hatta karesinin dur altta da kare var arkadaşlar. Bölü. Şu da üç x eksi üçün karesi. O zaman bir defadan a böyle bir kare yazabilir miyim? Evet. E şimdi bu kuralla bu kural aynı kurallar. Çünkü arkadaşlar sıfıra gidiyor ama bu sıfır bölü sıfıra dikkat edin. X'e bir yazın, bu da sıfır bölü sıfır çıkıyor. O zaman x'in katsayıları oranı. X'in katsayıları Allah aşkına bak kendisi diyor katsayılar a bölü b. Yani iki bölü üç. Bunun cevabı iki bölü üç. E, karesini alınca dört bölü dokuz. Cevap Edirne soru bitmiştir. Tamam. Şimdi önce bir mutlak değerin dışına çıkaracağız. Şimdi önce üst tarafı bir çarpanlarına ayıralım. X hmm, artı dörde x eksi bir bölü. Şu x zaten eksi dört negatif. Eksiyle çarpılacak. Eksi x eksi dört. Tam x'i negatiften çarpıyorsunuz. Şimdi eksi dördün sağı. Bir eksi dördü bir belirtelim. Eksi dördün sağı dediği yer şurası mı arkadaşlar? Yani eksi üç virgül dokuz yüz doksan dokuz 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 gibi bir şey. E dörtten toplayınca bu pozitiftir. E, eksi üç virgül küsuratı sen eksi birden toplayınca negatiftir. A eksiyle çarpacakmışım. Bu aynen yazılır. Bunu da eksiyle çarptım. Hatta eksiyi başa yazalım. Ah, daha mantıklı. Bölü eksi parantezine alalım. X artı dört. Bak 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 bak. X artı dört x artı dördü götürdü. Şu eksi şu eksiyi de götürdü. X yerine eksi dört yazmamı istiyordu. Sonuç kaç olur arkadaşlar? Eksi beş. Var mı şıklarda? Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi ne diyor? bire sağdan. X'i sildim. Yerine bire sağdanı yazdım. X'i sildim. Yerine bire sağdanı yazdım. <coughs> Birden üç çıktı. F eksi iki kaldı. Evet, birden üç çıktı, eksi iki. Şu sağdan diyor. Önde işareti artı zaten artı. Hı. A, bu ifade neye eşitmiş arkadaşlar? Hah. Düzgün yazalım ya. Uf. Düzgün yazamadım bir türlü ya. Ah. Sağdan. E, dörde eşitmiş. Şimdi geldik alt tarafa. üçten bir çıktı. iki.
E, artı ama öndeki işarete bakın eksi. Çarpımı soldan olur. Neye eşitmiş? Eksi üçe. Tamam, bunlar bir kenarda dursunlar. Şimdi geldik sorumuza. Ne diyor? ikiye sağdan. X'i sildim ikiye sağdan. X'i sildim ikiye sağdan. X'i sildim ikiye sağdanı yazdım. Heh. ikiden dört çıktı. Hocam eksi iki. E, sağdan diyor öndeki işarete artı olduğu için artı. Artı. F. Önce işlem. ikiden bir çıktı. bir. Evet. ikiden bir çıktı. bir. Tın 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 tın. Evet. ikiden bir çıktı. bir. Ee, sağdan. Tamam. Evet, artının önünde bir şey yok ya. Ben de Allah Allah bakıyorum da. Çünkü biz biriyle alakalı bir şey bulmadık. Ben de ona bakıyorum. Çünkü bizim bulduğumuz eksi ikiye sağdan, ikiye soldan. E demek ki bunlar birbirini götürecekler. <laughs> bire sağdan oldu. Eksi. F. iki kere iki dört. üç çıktı. bir. E, sağ mı sol mu? Artının önünde A sağ. A. Bunlar birbirini götürdü. <laughs> Eksi ikiye sağdan kaldı. E, eksi ikiye sağdan neydi arkadaşlar? dörttü. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Nasıl? Muhteşem.